Savaş onlarca yıl önce sona ermiş olsa da geride bıraktığı şeyler hala ortaya çıkmaya devam ediyor. Bazıları tesadüfen keşfedildi. Diğerleri ise sessizce gizlenmiş, dokunulmamış halde kaldı. Çatışmanın ardından bulunanlar her zaman silahlar ya da belgeler değildi. Pek çok durumda gizli alanlar, gömülü nesneler ya da kimsenin bir daha adımını atmadığı kilitli odalardı. Her keşif, tüm ölçeklerde işlemiş olan sistemin bir parçasını açığa çıkarıyordu. Endüstriyel olandan sembolik olana kadar. Hiçbir şey rastlantıya bırakılmamıştı. Rejim tarafından inşa edilen her köşenin bir amacı vardı. Bazıları kolayca anlaşılabiliyordu. Diğerleri ise bugün bile açıklanabilmiş değil. Tedirgin edici olan yalnızca bulunanlar değil, aynı zamanda bunların nasıl ve nerede saklandığıydı. Yer altındaki odalar, kapalı laboratuvarlar, kamufle edilmiş gözetleme odaları. Hepsi bin dokuz yüz kırk beş yılında sona ermeyen bir şeyin parçasıydı. Sadece şekil değiştirdi. Nazi rejimi en karanlık sırlarını saklamak için ne kadar ileri gitti. Eski bir binanın en üst kısmında yapılan onarım çalışmaları sırasında işçiler tamamen beklenmedik bir şeyle karşılaştılar. Çatı bölümlerini sökerken hiçbir planda yer almayan bir duvar boşluğu fark ettiler. Bu dikkatle kapatılmış bir oyuktu. İçeri girdiklerinde rastgele atılmış molozlarla değil, özenle hazırlanmış bir bölmeyle karşılaştılar. Bu gizli ve dar alanda zaman içinde donmuş gibi duran bir nesne koleksiyonu vardı. Beyaz ve kırmızı zemin üzerinde siyah haçlı bayraklar, sağlam kol bantları, yüzyıla damga vurmuş bir liderin portreleri, gençlik kılavuzları ve görsel mesajlar içeren kitaplar. Her şey sanki bir gün önce yerleştirilmiş gibi kusursuz durumdaydı. Bu zulanın ortaya çıktığı yer, onlarca yıl önce dönemin devlet yapısı altında bir gençlik toplantı merkezi olarak işlev görmüştü. Bu rastlantısal bir keşif değildi. Biri bu eşyaları büyük bir özenle saklamaya karar vermişti, belki de rejimin kalıcı olmayacağını öngörerek. Eşyalar üst üste yığılmış ya da gelişigüzel atılmış değildi. Her biri belirli bir yerdeydi. Düzen, bunların aceleyle saklanmadığını, korunmak üzere yerleştirildiğini düşündürüyordu. Bu keşif herhangi bir yerde gerçekleşmedi. Savaş sırasında gençlerin eğitimi için kullanılan bir okul olan kamu binasında gerçekleşti. Dışarıdan bakıldığında sıradışı hiçbir şey yoktu. Ama duvarlarının arasında geçmişten kalma sessiz bir kapsül saklıydı. Materyaller yerel müzeye teslim edildi ve orada tek tek incelenmeye başlandı. Eşsiz parçalar olmasalar da saklandıkları biçim ve bulundukları yer onlara ayrı bir önem kazandırıyordu. Bu keşif, eğitim için kullanılan yerlerin bile nasıl denetim amacıyla fikirlerin tohumlandığı alanlara dönüşebileceğini gösterdi. Kitaplar, üniformalar, armalar yalnızca birer sembol değildi. Bu yapının içinde büyüyenlerin düşüncelerini biçimlendirmek için kullanılan eğitim araçlarıydı. Restore edildikten sonra bu nesnelerin bazıları rejimin toplumsal her katmana nasıl nüfuz ettiğini anlatmak için tasarlanmış gezici bir serginin parçası oldu.
Yıllarca görünmeyen bu gizli alan, nadiren bu kadar düzenli izler bırakan bir sürecin somut kanıtına dönüştü. Çok uzağa gitmeden aynı ülkede başka bir yapı da sembolik bir amaçla hazırlanmıştı. Bir tepenin ortasında yer alan eski taş bir kale, o hükümetin en etkili yöneticilerinden biri tarafından seçildi. Bu keyfi bir seçim değildi, o yer belirli bir amaçla uyarlanmıştı. Sadece fiziksel değil, sembolik olarak da özel bir merkez haline getirilmek istenmişti. Halkın erişemeyeceği seviyelerin altında koyu bloklardan yapılmış, penceresiz, görünür süslemeleri olmayan dairesel bir oda oluşturuldu. Yalnızca taş, sert formlar ve mutlak simetri. Odanın ortasına bir taş plaka yerleştirildi ve çevresine on iki boş oyuk açıldı. Zemine hiçbir resmi binada yer almayan bir tasarım kazınmıştı. Karanlık bir güneşe benzeyen on iki ışınlı dairesel bir figür. Bu görüntü süs amaçlı değildi. Yazılı olmasa da bir mesaj vermek üzere konulmuştu. Kayıtlarda bu odanın ne amaçla kullanıldığı detaylandırılmıyor. Törenlere dair fotoğraflar da yok. Sadece öncelikli olarak tamamlandığı ve sık sık üst düzey ziyaretler aldığı biliniyor. Bu yenileme çalışmalarında görev alanlar bunu isteyerek yapmadı. Yakındaki bir kamptan getirilen kişiler uzun vardiyalarda kazı yapmaya, yük taşımaya ve malzeme yerleştirmeye zorlandı. Bazıları yapı tamamlanmadan önce hayatını kaybetti. Bu yalnızca bir mimari proje değildi, sembolik amacı olan bir yapıydı. Karşı kuvvetler bölgeyi işgal ettiğinde burayı olduğu gibi buldu. Eskiden özel bir merkez olarak görülen yer, bir devlet müzesinin parçasına dönüştürüldü. Yer altındaki oda aynen korundu. Biçimi, düzeni, üst kısımdan belirli zamanlarda odayı aydınlatan ışık girişi, hepsi aynı kaldı. Ne tabelalar vardı ne levhalar, yalnızca taş ve sessizlik. Mekan halka açıldı ancak belirli kısıtlamalarla. Törenler, anma hareketleri ya da herhangi bir toplantı kesinlikle yasak. Gözlem altında ve denetimli. Eskiden kapalı ve özel olan bu alan, o dönemde gerçekten ne tasarlandığını belgeleyen bir kayda dönüştü. Bugün bir harabe gibi geziliyor. Ama taşlar konuşmaz. Sadece oradadırlar, açıklamadan gösterirler. Çok uzakta olmayan, yoğun ormanlar ve dağlık araziyle çevrili başka bir yapı da aynı yıllarda daha doğrudan bir işleve sahipti. Orada semboller kazınmadı ya da taş kuleler dikilmedi. Bu bölgede yapılan kazılar tamamen farklı bir amaç içindi. Hava saldırılarının görünür sanayi yapıları yok etmesiyle birlikte rejimin çözümü üretimi yer altına taşımak oldu. Bu uzak bölgede binlerce mahkum kilometrelerce tüneli elleriyle kazmaya zorlandı. Ağır makineler yoktu, sadece temel araçlar, açlık ve sürekli baskı vardı. Geçitler basit mağaralar değildi. İçlerine raylar, jeneratörler, elektrik hatları, montaj bölgeleri kuruldu. Zırhlı araçlar için parçalar, ağır silah sistemleri ve diğer tüm uçak parçaları burada monte ediliyordu.
Atmosfer dayanılmazdı. Toz ciğerleri kaplıyor, hava yoğun, ışık yetersizdi. Bir tünel çökerse kimse çıkamazdı. Gerekli üretim seviyesine ulaşamayan biri yemek bile alamazdı. Her gün cesetler taşınır, yerlerine yenileri getirilirdi. Tempo sabitti. Hayatın değeri yoktu. Karşı ordu bu komplekse ulaşmayı başardığında korkunç bir sahneyle karşılaştı. Durdurulmuş makineler, tamamlanmamış yapılar, yerde dağınık araçlar ve hareketsiz bedenler. Hala aktif olan patlayıcılar vardı. Tam zamanında etkisiz hale getirildiler. O andan itibaren yer altından malzeme çıkmaya devam etti. Metal parçalar, kullanılmamış mühimmat, terk edilmiş aksamlar ve çimentoyla karışmış kemikler. Bu sistemin büyük bölümü betonla kapatıldı. Yine de zaman zaman şiddetli yağmurlardan sonra ya da kazı sırasında tesadüfen o döneme ait izler ortaya çıkıyor. O tüneller bir daha asla kullanılmadı. Temizlenmedi ya da başka bir şeye dönüştürülmedi. Orada bırakılan her şey hala orada. Yıllar geçtikçe denizin altında kalanlar belgelerden daha fazla şey anlatmaya başladı. Amerika ile Avrupa'yı ayıran okyanus boyunca onlarca metal yapı mutlak sessizlik içinde yatıyor. Bunlar sıradan batıklar ya da ticaret gemileri değil. Görünmeden batmak ve iz bırakmadan kaybolmak üzere tasarlanmış araçlardı. Açık denizde ölümcüllükleriyle tanınan Alman denizaltıları hala suyun altında basınç ve soğukla mühürlenmiş durumda. Tespit teknolojisindeki gelişmelerden sonra birer birer etkisiz hale getirildiler. Bazıları onlarca yıl sonra neredeyse kusursuz durumda bulundu. Sanki okyanus tabanı onları tam battıkları anda dondurmuş gibiydi. Kapalı bölmeleriyle boyaları zar zor yıpranmış, araçları yerli yerindeydi. Birçok durumda mürettebat kalıntıları içerideydi, hareketsizdi, zaman onlara dokunmamış gibiydi. Bu bulundukları yerler ziyaretçilere açık değil. Turizm yok, kurtarma yok. Sonsuz dinlenme alanı kabul ediliyorlar. Derinliklerin basıncı her şeyi kapalı tutuyor, iç kısmı sessizlikle mühürlenmiş gibi. Bazı gövdelerde hala konserve yiyecekler, seyir haritaları ve kelimesiz bir şekilde su altında haftalarca yaşamanın nasıl bir şey olduğunu anlatan kişisel eşyalar belgelendi. Bu keşiflerden birinde gövde tamamen sağlamdı, yalnızca ön kısmı çarpmanın etkisiyle hasar görmüştü. Bir diğeri ise saldırdığı geminin yanında bulunmuştu, sanki ikisi de aynı anda kapanıp kalmıştı. Her biri kitaplarda yer almayan bir hikaye anlatıyor. Yüzeyi olmayan bir savaşın dar alanlarda ve çıkışsız gerilimi. Derinlikte gizli olsalar da unutulmuş değiller. Modern teknoloji bu denizaltılardan birçoğunun yerini tespit etmeyi sağladı. Her biri kayıt altına alındı, uluslararası anlaşmalarla koruma altına alındı. Kimse izinsiz dokunamaz, kimse onları açamaz. Artık tehdit oluşturmayan bu yapılar, deniz altındaki uzun süren o mücadelenin sessiz bedelini gösteriyor. Bu savaşın görünmeyen izleri okyanusun dibinde uyurken, aynı rejimin başka bir sembolü bambaşka bir kıtada yüzeye çıktı.
Avrupa cephesinden çok uzaklarda, Güney Amerika yakınlarındaki sakin sularda yapılan bir kurtarma operasyonu yaklaşık dört yüz kilo ağırlığında bir parçayı gün yüzüne çıkardı. Bu bronz bir figürdü. Kanatlarını açmış bir kuş, bir arma tutuyordu. Onlarca yıl boyunca orada, deniz çamurunun altında, küresel çatışmanın ilk aşamasında batmış bir geminin kalıntılarına yapışmış halde beklemişti. O gemi, ticaret yolları için erken bir tehdit olarak görüldüğünden bir kuşatma manevrasıyla deniz kuvvetleri tarafından köşeye sıkıştırıldı. Kaçma ya da yardım alma ihtimali kalmayınca gemiyi batırma kararı komutanın kendisine ait oldu, sembolle birlikte. Heykel o andan itibaren orada kaldı, çamur, metal ve akıntılar arasında sıkışmış halde. Kurtarma işlemi teknikti, yavaştı ve yalnızca bu görev için hazırlanmış ekiplerle gerçekleştirildi. Figür sudan çıkarıldığında biçimi, ağırlığı ve varlığı korunmuştu. Kısa bir süreliğine kontrollü bir alanda sergilendi. Hemen ardından bazı hükümetler tarafından talepler gelmeye başladı. Bunun bir zafer simgesi ya da bağlamından koparılmış bir parça olarak kullanılmaması gerektiği bildirildi. Bu, sıradan bir kalıntı değildi. Hala bölünmelere ve gerginliklere neden olan bir şeyi temsil ediyordu. Sonunda heykel kamusal görünümden kaldırıldı. Belirli şartlarla satıldı. Kimin aldığı açıklanmadı. Sadece izinsiz sergilenmeyeceği biliniyordu. Geride, kuşaklar boyunca görülmeden taşınan sembolik bir nesnenin hatırası kaldı. Ortaya çıktı, tartışma yarattı ve yeniden kayboldu. O döneme ait pek çok unsur gibi değeri maddi olanla değil, temsil ettiğiyle ilgiliydi. Bu sadece bir denizcilik parçası değildi. Okyanusun sessizliğinden çıkarılmış ideolojik bir kalıntıydı. Neredeyse aynı anda ama Fransa ile Birleşik Krallık'ı ayıran kanalın öteki tarafında başka bir yapı grubu herhangi bir kazıya ya da kurtarmaya gerek kalmadan ayakta duruyordu. Daha önce işgal edilmiş olan bu adalardaki topraklarda orantısız bir savunma stratejisinin gözle görülür kalıntıları yerinde duruyordu. Rejim, kıtaya yakın bu Britanya adalarında kontrolü genişletince kısa sürede burayı bir askeri kaleye dönüştürdü. Tüneller kazıldı, güçlendirilmiş betonla karakollar inşa edildi, kuleler, depolar, havalandırma sistemleri ve komuta odaları kuruldu. Her biri belirli bir amaca hizmet ediyordu. Asla gerçekleşmeyen bir saldırıyı öngörmek. Sığınakları birbirine bağlamak için yollar değiştirildi. Sahiller atış noktalarıyla çevrelendi. Hatta tepeler mühimmat ve asker gizlemek için delindi. Bu işler zorunlu emekle yapıldı, gönüllü değildi. Rejimin durumu kötüleştikçe altyapı büyümeye devam etti. Kıta üzerindeki birlikler geri çekilirken bu adalardaki savunmalar arttırılıyordu. Stratejik önemi olmayan bir yeri güçlendirirken her şeyin çöktüğü bir dönemde bu bir çelişki gibi görünüyordu.
Çatışma sona erdiğinde bu yapıların çoğu terk edildi, kullanımdan çıktı. Bazıları kapatıldı, diğerleri oldukları gibi kaldı. Zamanla bitki örtüsü bazı bölümleri örttü ama yok olmadılar. Oradalar hala, asla gerçekleşmeyen bir istilaya yönelik kitlesel hazırlığın görünür izleri olarak. Bazı bölgelerde duvarlar hala aynı gri tonları sergiliyor, zırhlı kapılar zamana direniyor ve geçitler hala çökmemiş durumda. Öyle alanlar var ki hala kapalı kalma hissi veriyor, duvarlardan aşağı süzülen nem ve yıllarla değişmeyen karanlık mevcut. Bu işgalin hatırası sadece anlatılarda değil, betonun içinde de kazınmış halde duruyor. Bu adalar asla sınanmamış bir dış kale haline getirildi. Bir zamanlar aşılmaz savunma hattı olarak planlanan şey, şimdi sıradan manzaranın bir parçası olan askeri harabelere dönüştü. Demiryolu hatları hayal edilebilecek sınırın sonuna ulaşırken bir grup insan vagonlardan aceleyle indiriliyordu. Nereye geldiklerini anlamalarına fırsat verilmiyordu. Birkaç adım sonra beyaz önlüklü biri hiçbir açıklama yapmadan kimin kenara geçeceğine, kimin kuyruğun sonunda kaybolacağına karar veriyordu. Bu seçme işlemi çok hızlıydı ve itiraz edilemezdi. Ayakta kalanlar arasında bazıları diğerleriyle birlikte götürülmüyordu. Belirli bir özellik taşıyorlarsa, ikizseler, şekil bozuklukları varsa ya da belirli bir boyun altında kalıyorlarsa ayrılıyorlardı. Arazinin başka bir noktasına götürülüyorlardı. Sert sorgulamalar yapılmıyordu. Sadece basit sorular. Kaç kardeş var? Ne akrabalık var? Acı hissediyor musun? Onları karşılayan adam gözlemliyor, not alıyor, işaretliyordu. Ardından başkaları geliyor, örnekler alıyor, fiziksel karşılaştırmalar yapıyor, tartıyor, ölçüyordu. Bazen gözlerine maddeler uygulanıyordu. Bazen açıklamasız enjeksiyonlar yapılıyordu. Bu bölgelere götürülenler gerçekte ne olduğunu bilmiyordu. Başlangıçta bunun tıbbi bir kontrolden ibaret olduğunu sanıyorlardı. Bazılarına daha fazla yiyecek, kapalı bir uyuma alanı, diğerlerine karşı belirli bir koruma veriliyordu. Ama yalnızca oradaki amaçlara hizmet ettikleri sürece. Eğer seçilenlerden biri süreç içinde ölürse, diğeri de öldürülüyordu, yalnızca simetriyi korumak için. Bu bir tedavi değil, sadece kayıt altına alma meselesiydi. Yapılan her işlem belgeleniyordu. Kodlanmış isimler, şemalar, anatomik çizimler ve numaralı kavanozlarla dolu sayfalar vardı. Düşman ordusu içeri girdiğinde bu malzemelerin hala yerinde olduğunu gördü. Bir kısmı aceleyle yakılmıştı ama pek çok klasör yerindeydi. Aynı şekilde aletler, koruma sıvılarındaki kalıntılar, teknik çizimler ve hiçbir şey açıklamayan ama her şeyi gösteren bir sessizlik vardı.
Bu prosedürlerden geçen çocukların sayısı binleri aşıyordu. Çok azı çıkabildi. Çoğu bunun bir tedavi değil, bir zincirin halkası olduğunu fark etmemişti. Onları yöneten doktor son anda kaçtı. Ülkesini, ismini, hayatını değiştirdi. Hiçbir mahkemede yargılanmadı. Yıllar sonra kimliğiyle örtüşen kalıntılar bulundu ama kesin bir açıklama yapılmadı. Sadece parçalar, kemikler, belgeler ve hala hatırlayanların tanıklıkları kaldı. Bu bodrumda yapılan her şey hayatta kalanlar tarafından belgelenmişti. O yerin konuşmasına gerek yoktu. İçeri girmek yeterliydi anlamak için. Anma levhaları ya da süslemeler yoktu. Sadece izler taşıyan duvarlar, temizlenmemiş masalar ve herhangi bir mahkemenin söyleyebileceğinden fazlasını anlatan defterler vardı. Şehir trafiğinden uzak, görünür hiçbir işareti olmayan kapalı bir yapının içinde teknik bir ekip bakım odası sandıkları bir yere inceleme için girdi. Ancak buldukları hiçbir bilinen planla örtüşmüyordu. Onlarca yıl öncesine ait perçinlerle mühürlenmiş eski bir metal kapı vardı. Girişi zorladıklarında olağanüstü derecede temiz, opak plakalarla kaplı duvarlara sahip ve paslanmamış metal masalar üzerinde sıralanmış aygıtların olduğu bir oda ortaya çıktı. En dikkat çekici aygıtlardan biri silindirik formdaydı, etrafına sarılmış bobinler ve alan yayması için tasarlanmış gibi duran bir çekirdeği vardı. Yanında ilkel kondansatörlere bağlı cam tüpler bulunuyordu. Hiçbiri etiketli değildi. Ancak cihazları inceleyen teknisyenler bunların sıradan mekanizmalar olmadığını hemen anladılar. Enerji iletimi şemaları, frekans hesaplamaları ve mesafe notları içeren diyagramlar vardı. Her şey kablosuz elektrik iletimini denemek amacıyla kullanıldıklarını gösteriyordu. Raflarda bulunan belgeler elektrik terimlerini askeri dille harmanlayan özenli bir el yazısıyla yazılmıştı. Bazı sayfalarda rejimle ilişkili bilim insanlarının adları geçiyordu. Her şey bu odanın kasıtlı olarak gizlenmiş deneysel bir laboratuvar olduğunu gösteriyordu. Yıkıma dair bir iz ya da aceleyle terk edilme belirtisi bulunmadı. Tam tersine aygıtlar kuruluydu, aletler hizalanmıştı, kağıtlar düzenliydi. Temassız enerji iletim fikri onlarca yıl sonra bile ileri düzey sayılıyordu. Ama orada her şey test aşamasındaydı. Bu sistemin gerçekten çalışıp çalışmadığı ya da sonuçsuz bir deneme olup olmadığı asla tam olarak bilinmedi. Kesin olan, bu alanın yıllarca kapalı kaldığı ve yalnızca tesadüfen yeniden keşfedildiğidir. Bugün resmi koruma altındadır. Orada yapılan deneyler ne el kitaplarında ne de kamusal arşivlerde yer alıyor. Sadece kurtarılan bileşenler ve yok edilmemiş teknik raporlar sayesinde varlıklarını sürdürüyorlar. Bu tesisin çok uzağında olmayan, betonla kapatılmış bir bölgede eski yeraltı tesislerini denetleyen bir ekip başka bir odayı keşfetti.
Duvarın bir kısmı kırıldığında yoğun ve ağır bir hava dışarı salındı. Bu da oradaki herkesin tahliye edilmesine yol açtı. Sensörler normalin üzerinde radyasyon tespit etti. Oda özel giysilerle tamamen açıldığında kırık cihazlar, paslanmış teneke kutular ve mühürlü atık kapları ortaya çıktı. Bazılarında uyarı sembolleri vardı, bazıları işaretlenmemişti. Ortada dairesel bir platform yer alıyordu ve çevresindeki kopmuş kablolar işe yaramaz hale gelmiş ekranlara bağlıydı. Bir köşede laboratuvar tahtasında hala görülebilen tebeşirle yazılmış bir formül duruyordu. Uranyuma yapılan göndermeler içeriyordu. Yakında olup da bulunanları açıklayabilecek kimse kalmamıştı. Sadece maddi kalıntılar ipuçları veriyordu. Kısmen yok olmuş belgelerde ölçüm, yoğunluk ve reaksiyon gibi terimler ayırt edilebiliyordu. Araştırmacılar orada radyoaktif malzemelerle deneyler yapıldığını, muhtemelen belirli bir enerji ya da silah türü için hızlandırılmış sonuçlar elde etmeye çalışıldığını belirledi. Uygun bir koruma zırhı yoktu. Mekanın kullanıldığını gösteren resmi kayıtlar da bulunmuyordu. Keşfin ardından yer hemen mühürlendi. Özel izin olmadan hiçbir numune çıkarılmadı. Her şey teknik denetim altına alındı, halka kapalı kaldı. İnsan kalıntılarına rastlanmasa da ani terk edilişin izleri vardı. Yere düşmüş aletler, devrilmiş masalar ve yarım bırakılmış kablolar. Acil bir tahliye mi yapıldığı ya da rejimin çöküşünden sonra mı unutulduğu doğrulanamadı. Günümüzde bu oda hala kapalı durumda. Döneme ait tesislerde keşfedilen en tehlikeli alanlardan biri olarak kabul ediliyor. Varlığı hiçbir askeri arşivde yer almıyor. Sadece üzerini örten betonun kısmen bozulması sayesinde bulunabildi. Çatışma sona erip müttefik birlikler rejimin kontrolündeki bölgelerde ilerlemeye başladığında tüm tesisler hemen tespit edilemedi. Ormanlık bir alanda bitki örtüsüyle kaplı sade bir yapının altında paslanmış bir kapak bulundu ve bu alt seviyeye inen bir geçide açılıyordu. Başta sıradan bir sığınak gibi görünen bu yer, şifreli iletişim teknolojisi açısından en eksiksiz keşiflerden birine dönüştü. Aşağı inildiğinde duvarları metalle kaplı, kablolar hala raylara bağlı olan dar koridorlar ortaya çıktı. İç bölmelerde masalar, anahtarlama panelleri ve bir zamanlar mesaj alıp göndermek için kullanılmış cihazlar sıralanmıştı. Merkezdeki bir masanın üzerinde sökülmemiş mekanizmasıyla birlikte sağlam bir şifreleme makinesi duruyordu. Tuş takımı, iç silindirleri ve ahşap kapakları sanki biri birkaç dakika önce çıkmış gibi yerindeydi. Makinenin tasarımı Enigma adıyla bilinen modellere benziyordu. Ancak önceki kayıtlarda yer almayan bazı değişiklikler içeriyordu. Yanında çoğu hala çözülmemiş kodlu notlarla dolu kağıt yığınları vardı. Bazı bölümler sayı dizileri, konum adları ve dakik doğrulukta işaretlenmiş saatler gösteriyordu.
Her şey bu yerin bağımsız bir iletim merkezi olarak çalıştığını, muhtemelen farklı cephelerdeki stratejik hareketlerle bağlantılı olduğunu gösteriyordu. Elektrik panelleri hala monte haldeydi. Dahili telefon hatları bağlantılıydı. Bitişik bir odada gelen mesajları kaydetmek için kullanılmış makaralı kayıt cihazları ve ilkel mikrofonlar bulundu. Yıkıma dair bir iz yoktu. Hiçbir şey yakılmamış ya da sökülmemişti. Sanki oradaki kişiler geri dönmek üzere ayrılmışlardı ama hiç dönmediler. Teknik raporlar bu merkezin rejimin son günlerine kadar çalıştığını ortaya koydu. Dış müdahale olmadan faaliyetini durduran az sayıdaki yeraltı istasyonundan biriydi. Görünüşe göre uzak konumu orijinal halini korumasını sağlamıştı. Tüm materyal büyük özenle çıkarıldı ve çok sayıda iletim hala tarihi kriptografi uzmanları tarafından inceleniyor. Aşılması zor görünse de kısa süre sonra daha sade bir keşif araştırmacıların ilgisini çekti. Bu kez bir fabrika ya da laboratuvar değil, görülmeden gözlem yapacak şekilde tasarlanmış, mükemmel kamufle edilmiş dairesel bir odaydı. Terk edilmiş yapılar üzerine çalışan bir uzman grubu, eski bir operasyon üssünün yanında zeminde hafif bir bozulma fark edince tesadüfen keşfedildi. Kazı yapıldığında sıkıştırılmış toprakla kapatılmış bir giriş bulundu. İçeri girildiğinde mobilyasız ama döner duvarlara ve çevrede gizlenmiş tavan pencerelerine sahip bir oda ortaya çıktı. Tüm tasarım tek bir amaca yönelikti. Dış ortamı gözlemlemek ama gözlemcinin konumunu ifşa etmemek. İç duvarlarda optik filtrelerle kaplı gizli açıklıklar vardı. İçeriden dışarıyı görmek mümkündü ancak dışarıdan bu odanın varlığı fark edilmiyordu. Görünür elektrik kabloları yoktu fakat açıklıkları kontrol etmek için manuel mekanizmalar mevcuttu. Ayrıca paketlenmiş mercek kalıntıları ve optik parçalar bulundu. Daha endüstriyel tesislerden farklı olarak bu yerde uzun süreli kullanım izine rastlanmadı. Konaklama alanı ya da kişisel eşya işareti yoktu. Sadece teknik araçlar, şeffaf kağıtlara yazılmış notlar ve kalibre edilmiş gözlem noktalarını gösteren zemin işaretleri mevcuttu. Tasarım savunma ya da çatışma mimarisinden uzaklaşıyordu. Daha çok gizli görsel takip amaçlıydı. Muhtemelen silah testlerini, eğitim tatbikatlarını ya da sınırlı bir bölgede yapılan hareketleri izlemek içindi. Duvarlara yapıştırılmış yırtık haritalar, merkezden çevredeki belirli noktalara doğru çizilmiş çizgilerle yakın koordinatları gösteriyordu. Çevre incelendiğinde bu noktanın tam olarak alt vadinin geniş bir alanını görünmeden izleyebilecek şekilde konumlandığı anlaşıldı. Her açıklık ayrı bir bölgeyi kapsayacak şekilde hesaplanmıştı. Sanki ilkel bir sektör bazlı izleme sistemi gibi. Yetkililer keşiften kısa süre sonra odayı mühürledi. Müze haline getirilmedi. Yalnızca iç raporlarda belgelenmiş olarak kaldı. Orada kullanılan teknoloji her ne kadar basit olsa da açık bir görsel denetim amacı taşıdığını gösteriyordu.
Yine de daha uzak bir noktada, bu kez doğudaki ormanlık bir bölgede, hiçbir geçerli rotaya yakın olmayan bir yerde çok daha şaşırtıcı bir yapı bulundu. Orada, bitki örtüsüyle kısmen kaplanmış eski tesisler bir denetim ekibinin dikkatini çekti. Başta sıradan bir depolama alanı gibi görünen şey, sınıflandırılması çok daha zor bir şeye dönüştü. Paslanmış çelikten çift kapıyı söktükten sonra grup, zayıf aydınlatılmış merkezi bir odaya girdi. Köşelerde hala metal çerçevelere bağlı zincirler asılıydı. Koku kuru, eskiydi, kimyasal izler taşıyordu. Başlangıçta görünür belgeler yoktu, ancak alt bölmeler incelendiğinde dikkatlice etiketlenmiş kemik kalıntılarının bulunduğu tepsiler ortaya çıktı. Parçalar bütünüyle tanınabilir hiçbir hayvan türüne ait değildi. Bazılarının birleşmiş gibi görünen uzuvları vardı. Diğerleri orantısız dişlere ya da hiçbir doğal türle uyuşmayan uzun kafataslarına sahipti. Günler sonra danışılan anatomi uzmanları bunların hayvan kalıntıları olduğunu doğruladı ancak açık cerrahi müdahale izleri taşıyorlardı. Bunlar doğal şekil bozuklukları değildi. Kesikler düzgündü, ilkel implantlar, metal ipliklerle yapılmış dikişler ve birlikte var olmaması gereken parçalardan oluşuyordu. Kalıntılar arasında kısmen yanmış tıbbi rapor parçaları vardı. Üzerinde stabilite, uyum ve tepki gibi terimler okunabiliyordu. Sayfalarda imza ya da resmi mühür bulunmuyordu. Tesisin alt katında basamaklı sıralara ve ortada bir diseksiyon masasına sahip küçük bir amfiteyatro bulundu. Duvarlar nemden çatlamış beyaz fayanslarla kaplıydı. Susuz bir lavabonun yanında buharlaşmış sıvılarla dolu kırık kavanozlar ve üzerinde uyarı sembolleri olan Almanca etiketler vardı. Tesisin tamamı uzun süreli insan barındırmak için tasarlanmamıştı. Burası teknik gözlem alanıydı. Görsel kayıtlar ve muhafaza vitrinleri içeriyordu. Her şey burada tekrar eden deneylerin yapıldığını gösteriyordu. Muhtemelen hayvan davranışlarını ya da fiziksel özelliklerini değiştirme arayışı içindeydiler. Laboratuvarın tam amacı hakkında kesin belge bulunmuyordu. Bazı araştırmacılar bunun askeri ya da biyolojik çalışmalar için örnek yaratma girişimi olabileceğini öne sürdü. Diğerleri değiştirilen organizmalar üzerinde madde denemeleri yapılmış olabileceğini düşündü. Net olan tek şey, bulunan kalıntıların herhangi bir hayvan türüne doğrudan müdahale olmaksızın atfedilemeyeceğiydi. İncelemeler tamamlanır tamamlanmaz yer mühürlendi. Kamuya açılması onaylanmadı. Kurtarılan örnekler teknik gözetim altında depolandı. Hiçbiri müzelere gönderilmedi. Geniş çaplı resmi açıklamalar yapılmadı. Yalnızca erişimi sınırlı iç raporlar hazırlandı. Bugüne dek orada çekilen görüntüler tamamen yayımlanmadı. Bilinenlerin tamamı teknik kayıtlar ve keşfe katılanların anlatımlarından geliyor. Ortaya çıkarılanların tümü yanıt sunmasa da soru işaretlerini çoğaltıyordu. Belgelenmiş ve görünür yapının yanı sıra denetimden uzak, gizli araştırma hatlarının da yürütüldüğünü ortaya koyuyordu.
Bu keşif, benzersizliği nedeniyle rejimin çöküşünden sonra yapılan keşifler arasında en şaşırtıcı olanlardan biri olarak kaldı. Sadece gösterdiklerinden değil, ima ettiklerinden ötürü. Hiçbiri tesadüf değildi. Her mühürlenmiş tünel, kapatılmış oda ve gömülü nesne titizlikle gizlenmişti. Amaç yalnızca kanıtları saklamak değil, bir şeyler ters giderse geriye kalanların gölgede işlemeye devam etmesini sağlamaktı. Çöküş kaosu sırasında bazı arşivler kayboldu. Diğerleri bir daha açılmayan kasalarda sıkışıp kaldı. Dünya savaşın sona erişini kutlarken, yerin altında hala kablolu olmayan enerji sistemlerine sahip bölmeler, izlenmeden izleme yapılabilen dairesel salonlar, değişime uğratılmış hayvan kalıntıları ve zırhlı trenler duruyordu. Yok edildiği sanılan her şey oradaydı, on yıllarca durdurulmuş şekilde. Ve bu alanların gösterdiğinden çok daha rahatsız edici olan şey, ima ettikleriydi. Çok daha fazlası vardı ve çoğu asla bulunmadı. Yapılan her keşif bir hata sonucu gerçekleşti. Bir duvardaki çatlak sayesinde. Çok derine kazılmış bir kepçe sayesinde. Yeniden girilmeyen bir tünel sayesinde. Sessizlik bir unutma değil, tasarımın parçasıydı. Ve şimdi yeniden gün yüzüne çıkan her şey, hala gizli kalanın yalnızca küçük bir parçası.